Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşım bisiklet sürecek hem de çekecek.
Evet.
Ben de izleyeceğim arkadaşımı.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Ben de.
Hadi başla.
Hadi başla.
Hadi arkadaşlar. <laughs>
Hadi arkadaşlar.
Bunlar kafam kadar tek. Evet arkadaşlar. Var ya bu sokaklar güzel de. Ama <clears throat> biz orada tek, burada bir tekerlek patlıyor. Ondan korkuyorum ben. Ha tamam. Ah. Arkadaşlar. Hayır, abone olmayı unutmayın ha. Ben videolarla çok uğraşıyorum. Siz de abone olmuyorsunuz. Abone olun ha. Ananı düşüyordum ha. Çok kötü ya. Burada tekerlek patlıyor. Ondan korkuyorum ben. Tekerlek patlarsa da ölürüm. Nerede basamaklar var diyor ya. Çekil lan piç. Çekil. Basamak yok mu lan buralarda? Evet arkadaşlar. Sokağa geri döndük. Ne? Aga. Bekle.
Hadi arkadaşlar.